Gittiler bayağı.
Duru ne oluyor?
Ya vergiyle ilgili önemli bir şey değil dediler ama... Ama bayağı götürdüler yani. Çok saçma şu an, suçlu gibi gittiler yani.
Korkma, hiçbir şey olmayacak.
Hemen gelirler değil mi? Sorun olmaz.
Korkma, bir şey olmayacak. Hemen gelirler.
Tamam.
Aa, ama tamam ya artık ne olduysa olmuş artık yani. Hadi gidelim biz.
Aylin, arabamın anahtarını getirir misin?
Tabii.
Araçlarınızı şu an buradan çıkaramazsınız. Arama devam ediyor.
Şu an böyle bir şey yapamazsınız. Benim ailemin yanına gitmem gerekiyor.
Tamam Duru, ben seni bırakırım.
Ha bir de.
Biz seni bırakırız kızım.
Ya siz hala burada mısınız ya? Ne istiyorsunuz bizden? Gitseniz artık.
Ben yardım etmek için.
Ben sizden yardım falan istemiyorum. Lütfen gidin.
Ya kadın sana yardımcı olmaya çalışıyor. Ne bağırıyorsun ki? Hakikaten anne sana ne oluyor ama ya?
Duru atla hadi. Hadi Duru. Atla.
Olmaz, ben taksi çağıracağım şimdi.
Saçmalama hadi, inat etme.
Bin hadi bin. İnsanlık bizde kalsın. Anne hadi sen de eve git.
Tamam.
Hadi.
Duru bekle beni, beraber gidelim.
Ben hallederim, gerek yok.
Duru tek başına gitme işte, beklesene beni.
Ya gelme, istemiyorum diyorum.
Ya kız istemiyorum diyor. Duymuyor musun, anlamıyor musun ya? Bırak ne yapıyorsa yapsın.
Sevgilin haklı. Artık peşimi bırak. Her baktığım yerde seni görmek istemiyorum.
Duru.
Ne Duru ne? Ben zaten seninle görüşmek istemediğimi söylemedim mi sana? Anlıyorum, eski bir arkadaşımsın tamam. Şimdi de bana yardım ettin. Teşekkür ederim ama her şey bu kadar. Durman gereken yeri öğren artık.
Tek anlayan ben değilmişim.
Neyi tek anlayan sen değil misin?
Yani sürekli Duru'nun etrafında olduğunu. O da farkındaymış.
Onca şey yaşadı. Yardım etmek istedim. Ne var bunda?
Kızamam ki sana. Ya benim annem bile ilk ona gitti zaten. Sen mi düşüneceksin beni?
Hazal. Ne demek istiyorsun?
Ben farkındayım, tamam mı? Her şeyi zorluyorum, sürekli zorluyorum. Ya ben zorla birinin torunu olmaya, birinin kızı olmaya... Ben zorla birinin sevdiği olmaya çalışıyorum ya. Ama bunların hiçbirisi bana yakışmıyor biliyor musun? Bunların hepsi sadece Duru'ya yakışıyor. Hatta sen bile. Of, of ya bir gitmeyi bile beceremesem.
Hazal dur yardım et.
Bırak, istemiyorum.
Hazal yardım edeyim.
İstemiyorum dedim ya, istemiyorum, bırak.
Artık peşimi bırak. Baktığım her yerde seni görmek istemiyorum.
Hazal bu konuda çok acemi. Hem sevmekte hem de sevilmekte. Düşecek, kalkacak. O yüzden ne olursa olsun onun ellerini bırakmayın.
Hazal tut elimi.
Bırakacağın eli tutma bence.
Bırakmayacağım. Benim için değerlisin. Tut elimi.
Ben öyle hissetmiyorum ama.
Çok zaman geçiremedik birlikte. Belki de ben sana hissettiremedim. Özür dilerim.
Özür dileme.
Hazal sizinkilere söyle. Yüzükleri takalım artık. Uzatmayalım.
Nasıl yani? Gerçekten mi? Ya.
Telefonu çalıyor.
Ha?
Telefonu çalıyor.
Ya olsun. Çalsın, çalar çalar kapanır.
Israrcı gibi ama bir bak istersen.
Tamam. Ama devam edeceğiz buradan. Geliyorum hemen. Alo efendim.
Hazal kızım, e, neredesin sen? Neredesin şu an?
Ya şu an hiç uygun bir zaman değil. Sonra konuşalım.
Kızım, e, güzel kızım, e, canımın içi. Bir konuşalım, bir konuşalım değil mi? Sen neredeysen e, ben yanına geleyim. Bir konum at, bir yanına geleyim, bir konuşalım.
Ya uygun bir zaman değil, müsait değilim. Sonra diyorum.
Sonra olmaz. <coughs> Sonra olmaz kızım, sonra olmaz. Ben geleyim yanına, bir konuşalım.
İşim var diyorum, anlamıyor musun ya sen?
Hazal.
Tamam, atarım konum birazdan.
At, bir konum at sen. Ben bir senin bir yanına uçayım. E, şantaj montaj neymiş bir anla onu. Bir anla.
E, hadi gidelim.
Bakın gerçekten sizi içeri alamam çünkü Haluk Bey'in kesin talimatı var.
Anlıyorum tabii ama ben de Duru'yu çok merak ettim. Telefonlarını da açmıyor.
Dediğim gibi ben Duru Hanım'a biraz önce söyledim ama kendisi çıkmak istemedi.
Rica etsem bir kere daha söyler misiniz?
Ne oldu Kerim, niye geldin? Niye gitmiyorsun?
Seni görmeden içim rahat etmez.
İyi, gördün şimdi. İçin rahat etti mi?
Evet. İyisin değil mi?
Ne kadar komiksin ya. Gerçekten çok komiksin. Hazal nerede acaba? Ha? Yanından bir dakika bile ayrılmayan sevgilim bir yerlerden çıkacak diye korkuyorum artık.
Yalnız geldim.
Gelme, istemiyorum seni. Defol git artık.
Deniyorum.
Neyi deniyorsun ya? Dengesiz misin ya sen? Ya da Amerika'daki hayatında ilişki anlayışın mı değişti ha? Biriyle sözlüyken başka biriyle de takılabileceğini mi düşünüyorsun?
Öyle bir şey yapmıyorum.
Ne demek yapmıyorum ya? Çık git hayatımdan diyorum. Defol git, git hayatımdan. İstemiyorum diyorum. Git diyorum.
Yapamıyorum, yapamıyorum. Becerebilsem yapacağım ama yapamıyorum. Gidemiyorum.
Öyle şeyler söylüyorsun ki sanki beni seviyorsun ama Hazal'la zorla birlikte oluyormuşsun gibi. Ne bu Kerim? Ne saklıyorsun sen?
Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Tek söyleyeceğin şey bu mu yani? Senden nefret ediyorum.
Geri zekalı ne yapıyorsun? Geri zekalı. Geri zekalı.
Keşke burada olsan. Ne yapıyorum ben ya?
Saçmalıyorum farkındayım. Senin de aklını karıştırdım. En başında karşına çıkmayacaktım. Her şey benim hatam. Çok özür dilerim. Biz yakında Hazal'la evleniyoruz. Hoşça kal.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Kerim ben.
Merhaba. Duru ben de. Hoş geldiniz.
Ben böyle yedi sekiz yaşlarında falanım. Bir kızla tanıştım. O da böyle beş altı yaşlarında. Böyle kapının önünde beraber oynuyoruz. Birdenbire ben kızı yanağından çok öpmek istedim. Tam bir prenses.
Hani ilk geldiğinde çocukken öpmek istediğin bir kızdan bahsetmiştin ya.
Evet.
Ben o kızı hatırladım.
Seni seviyorum.
Sen ne yaptın bana ya? Sabahtan beri sürekli gülüyorum. Yarına kadar heyecandan ölmezsem iyi. İlk sen söyle diye bekledim ama dayanamıyorum. Seni seviyorum.
Korktun herhalde. Neyse. Acelemiz yok. Bekleriz. Ya ama bu ne ya? İnsan bir cevap yazar, bir kalp falan bir şey atar ya. Alo, Kerim.
Hazal.
Yani cevap vermeyince ben de şaşkınlıktan öldüm falan sandım. Ay bu da son nefesinde herhalde.
Yani ben çok teşekkür ederim mesajın için. Benim için çok kıymetli, çok değerli.
Tamam, niye cevap vermedin o zaman?
Yani bunlar çok karmaşık. Böyle mesajda anlatılmayacak kadar. Ben nasıl anlatırım onu da bilmiyorum. Belki
Yok yok, ben anladım seni. Hem ben biliyorum seni zaten. Sen böyle rahat, cool bir adamsın. <laughs> Ben de her zamanki gibi heyecanlı kelebek. Yani sen rahat ol. Ben hem bir şey de beklemiyorum zaten. Hadi iyi geceler. Olacak olacak. Kerim Beyciğim. Yavaş yavaş.
E, limonlu su istemişsiniz. E, sıkalım mı, içine mi atalım bilemedim.
Ay ikisini birden yapmadınız inşallah. Sonra çok ekşi olur, içim bulanır benim.
E, yok, dilim attım.
Teşekkür ederim. Ya düğüne kadar böyle detoks yapacağım. Hasta olmamam lazım.
E, başka bir şey yoksa ben çıkayım mı?
Kız bana bak. Ruj mu sürdün sen? Ne kadar yakışmış bu renk sana. Böyle devam et, tamam mı? İyi geceler. Ay vallahi babaannem sağ olsun, şu araba işi çok iyi oldu ya. Alışverişi yapıyorsun, hop atıyorsun arabaya.
Melike Hanım, bu nasıl? Sen mi?
Güzel, pek güzel. Ama bir Hazal'a soralım bakalım beğenecek mi?
Aha.
Hazal, bir bak bakayım kızım.
Aa çok güzelmiş. Sizin için herhalde çok yakışır Rabia Hanım.
Hazal.
Ne? Benim için mi? Ay <laughs> ben kendime buldum bile. Göstereyim size.
Buldun mu kızım?
Buldum buldum. <laughs> Bakın.
Aa.
Güzel.
Aa, çok güzel.
E o zaman hadi gidelim.
Tamam, nereye?
Aksoy Butiğe.
Hazal, Aksoylar olmaz. Başka yere bakalım lütfen.
Ya ben çok beğendim bu elbiseyi ama bu elbise olmazsa olmaz. Ne olur anne.
Kızım.
Anne lütfen.
Melike Hanım, izniniz olursa kızımızın istediği yere gidelim. Yani şimdi gönlündekini almazsak ben üzülürüm.
Hadi o zaman gidiyoruz. Gelin kızlar burası.
Ee kızım, nerede elbise göster hadi.
Şu elbise. Pardon, bize bakacak kimse yok mu acaba? Duru, sen de mi buradaydın?
Duru kızım, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Yok mu bize bakacak kimse?
Kızım, tamam bağırma, bakarlar.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Canım şu elbisenin en küçük bedenini getirebilir misin acaba?
Bu elbisenin sadece medium bedeni kaldı.
O zaman başka bir elbisenin en küçük bedeni olsun. Yalnız şık bir şey olsun. Nişanımda giyeceğim de.
Ben bir bakıp geliyorum.
Bak canım.
Başka bir şey yoksa ben de yavaştan çıkayım.
Hatta gelmişken biz birkaç şey daha alalım. Aksoylara bir katkımız olsun.
Yazık, vergi borçlarını ödesinler.
Hazal lütfen yapma lütfen.
Ya ne yapma anne ya, ne yapma? Daha bu sabah bizi bütün ülkeye rezil etmeye çalışmadılar mı bu insanlar ya?
Ya derdin ne senin?
Benim mi derdim ne? Siz bu sabah bizim kapımıza gazetecileri göndermediniz mi ya? Yok biz sizden iş istemişiz, yok biz sürünüyormuşuz, biz size muhtaçmışız, annene neler yapmışız. Daha sayayım mı ya yüzümüze neler söylediler?
Ne gazetecisi ya? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Bak, bak o da bilmiyor. Onun da haberi yok. Onlar da üzgün Hazal. Lütfen gel çıkalım. Hadi, hadi kızım lütfen çıkalım artık şuradan.
Ya bir dakika ya, ben hiçbir yere gitmiyorum ya.
Ya sen ne bağırıyorsun ya? Çıksana artık.
Ben elbisemi buradan alacağım ama giymeyeceğim. Neden biliyor musun? Çünkü uğursuzluk getirir. İsteyen birine hediye ederim. Yeter ki Rabia annemlerle bizim bir sadakamız olsun.
Estağfurullah kızım. Deme öyle.
Yapma ne olur. Ne olur yapma yeter.
Tamam, anlaşıldı. Kusura bakmayın Rabia Hanım ama size satış falan yapmayacağız. Lütfen gidin.
Ne demek satış yapmayacağız ya? Parasıyla değil mi?
Parasıyla ama yapmıyoruz.
Ya ben müşteriyim burada ve sen şu anda bana istediğim elbiseyi satmak zorundasın.
Kusura bakma ama annemi yaralayan bir kadının kızına asla satış yapmayacağım.
Bence sen Kerim'in sevdiği kıza satış yapmak istemiyorsun.
Duru. Hazal yapmayın kızım. Yapmayın ne olur.
Çıkıp gidin artık buradan.
Hazal lütfen hadi, hadi lütfen anneciğim hadi.
Sen var ya bu iki kadına dua et. Yoksa bugünün acısını senden çok kötü çıkartırdım.
Hadi, hadi lütfen. Kızım, Duru. Kusura bakma.
Hazal! Hazal bekle! Hazal! Ağlama yavrum ağlama. Keşke gelmeseydik. Bak boşu boşuna canını sıktın.
Rabia Hanım, dilerseniz biz burada ayrılalım. Hazal bu halde daha fazla elbise bakamaz zaten.
Ama elbise olmadan olmaz ki.
Biz şimdi bir eve gidelim. Hazal bir kendine gelsin. Ondan sonra bir çaresine bakarız.
Tamam. Üzülme yavrum olur mu? Hayırlısı diyelim.
Ya sen niye apar topar gönderiyorsun kadını ya? Elbisem ne olacak?
Hazal bırak şimdi elbiseyi. Duru'yla Kerim'in arasında ne var?
Ne var ki onların arasında? Ne olmuş ki?
Sen söyleyeceksin. Niye illa tutturdun elbisemi buradan alacağım dedin? İlla bizi buraya getirdin. İçeride Kerim'le ilgili imalarda bulundun. Duru'ya olan bu öfkenin sebebi ne? Ben hiçbir şey anlamadım.
Bu öfkemin sebebi ne mi? Sana yaptıklarından dolayı olabilir mi acaba? Ya daha bu sabah bizim hayatımızın içine etmediler mi ya?
Yavrum söyledi, kendi ağzıyla söyledi kız. Benim haberim yok hiçbir şeyden dedi.
Ya bu kız senin yüzüne baka baka kaç kere sana katil dedi ya. Ya sen benim karşıma geçmiş hala onu savunuyorsun. Ya bu kızın arkasında kanatları falan da var. Bir tek sen mi görüyorsun acaba?
Hazal, Hazal bana cevap ver. Sen önce bana cevap ver. Niye sen içeride Kerim'le ilgili imalarda bulundun?
Çünkü Duru Kerim'i benim yanıma yakıştıramıyor.
Nedenmiş o?
Çünkü o Kerim. Ya ben ilk gördüğümde aşık oldum ona. Duru da en başından beri bunun farkında. O yüzden benim onun yanına yaklaşmamı istemiyor.
Duru Kerim'e mi aşık?
Ne olacak aşıksa anne? Ağlamasın diye benim elimden alıp ona mı vereceksin? Kıyamıyorsun ya ona.
Hazal, öyle bir şey demiyorum. Bak kızım, evlilik diyorsun. Mutsuzluk üstüne hayat kuramazsın.
Ya ben mutluyum gayet. Gayet mutluyum. Ya ben Kerim'i seviyorum. O da beni seviyor. Ya hayatım boyunca hiç benimle olmaz, bana bakmaz dediğim çocuk şu anda benimle birlikte ya. Ya bu benim için ne kadar güzel bir şey. Sen bunun farkında mısın?
Hazal, anneciğim niye böyle şeyler söylüyorsun? Sen sevilmeyecek biri misin? Ha? Herkes seni sever. Herkes seninle olmak ister. Herkes senin yanında olmak ister. Niye böyle söylüyorsun? Bak, yalvarıyorum sana. Eğer içinde en ufacık bir şüphe varsa...
Yok. Hayır yok. Ama sürekli, sürekli bana tersini söyleyen bir annem var. Benden başka herkesin mutluluğunu düşünen bir annem var. Ya sen acaba benim değil de onun mu annesi olsan ya?
Hazal,
İçinde en ufak bir şüphe kalmasın, tamam mı? Zaten Duru Kerim'i istemiyor ki. Benim gözümün önünde kovdu Kerim'i. Ben içeride Kerim için değil senin için kavga ettim onunla.
Hazal, ben üzülmeyesiniz diye, ikiniz de üzülmeyin diye.
Tamam. Uzatmayalım.
Hazal, Hazal, nereye? Hazal lütfen. Hazal.